Naber? Enerjik bir girişte. Gençler ve genç kalanlar. <laughs> Ne diyeceğim abi? Videoya hoş geldiniz. Bugün yine geziyoruz. Evet, bugün
Peçete alabiliyor muyuz Ayda?
Abi.
Abi.
yine bir kaos var fark ettiyseniz. Genelde biz bir yerlere giderken bir kaos oluyor. Kova patatesimiz harika.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bizimle birlikte kova patatesimizi yiyeceğiz ve bugün ne yapıyoruz? Bugün e, bütün dönemce bir eğlencemiz var ve oraya gideceğiz. Çok mutluyum çünkü e, derslerim aşırı yoğunlaştı, ödevlerim aşırı yoğunlaştı. O zaman niye buna katılıyorsun? E, çünkü kafayı yiyemem. Yani yedim zaten, daha fazla yiyemem. O yüzden bugün çok eğleneceğiz. Ve yine bir hafta sonu vlogu sizlerle birlikte olacak.
Bir tane daha alıyorum bundan.
Ve gerçekten sizi de eğlendirmeye çalışacağım. Çünkü güzel olacak yani. Spoiler vermeyeyim videonun devamı için de. Güzel şeyler olacak.
O da bilmiyor.
Şimdi <laughs> şimdi patatesimizi yiyip hazırlanacağım sonra. Sonra da yarım saat TikTok çekeceğiz ve gideceğiz. Kombinim bu şekilde. Düz siyah. Altıma da siyah topuklu ayakkabı giyeceğim. Böyle de küpem var. Sadece şu an şöyle bir sorun var. Bu kolyeyi taktığımda bu kol aksesuarı çok gümüş kalıyor. Ki normalde gümüş değil aslında. Gümüşümsü. Ama bunu takmak istiyorum çünkü çok boş kolum ve üstüm çok basic olduğu için. Bir de belki şahmeran takarım. Bilmiyorum. Karar veremedim tam. Takıyı değiştireceğim ama kombinim şu an bu şekilde. Makyaja geçiyorum. Kızlar da içeride saç yapıyor. Bayağı mutlusun sen. Makyajımı yaptım, saçımı da yaptım. Yine acelemiz var ve yine geç kaldığımız için yine hazırken yine aynı noktada video çekiyorum. Yani bütün videolar birbirinin aynısı oldu ve makyajımı gerçekten beğendim. Sadece dudak kalemim şu an biraz kasıntı geldi. Ama bence <gasps> makyajım çok güzel oldu ya. Ne kadar mütevazı birisin Ecrin. Neyse gidiyoruz şimdi. Ee, kareler koyacağım. Ve bugün delicesine eğleneceğim. Stüdyoya geldik. Sim hemen fotoğraf çekiniyor. Ve bunu Priv halkıyla paylaşıyor. Ben de sizinle paylaşıyorum. Geldik stüdyoya. Hamaklarımız burada duruyor. Hangi renk hamağı alsam? Cansu büyük ihtimalle en önde durur. Çünkü biz hiçbir şey bilmiyoruz. Bu çok çingen pembesi. Sim bunu sen al.
Yeşil benim, yeşil benim, yeşil benim.
Ya tamam.
Yeşil benim.
Bu da benim, bu da benim.
Yeşil benim Cansu.
Tamam tamam. Cansu en önde duruyor zaten. Ayda şu pembe sana... Aa, o zaten istemiş. Ben Ayda'ya kaldı diye dalga geçecektim. Ayda zaten pembeyi istemiş.
Burada da böyle aletler var herhalde. Yastık yani, alet değil bunlar. Estetik dursun diye mi koydular, kullanıyor muyuz bilmiyorum. Bunları biliyorum ama. Hocam. Hocam, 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 hocam.
Hocam.
Şöyle yapsam sakatlanır mıyım?
<laughs> Hocam, hocam, hocam böyle yapsam sakatlanırım hocam.
<laughs> Hocam, hocam. Ö- öyle yani.
Ya da şuradaki moru da verebilirim.
Evet. Ben kırmızı hamak istiyorum.
Kırmızı mı istiyorsun? Tamam.
Bak, oha.
Ne oldu az önce mor diye çingenelik yapıyordu.
Burada kırmızı mı var? Burada kırmızı mı var?
Bana ne oğlum, özürü mor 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 demiyor muydun lan?
Ben de snap atayım şurayı diye.
Ay sikeyim kendimi.
Ya.
Gıdıklandı. Tamam, buradalar, buradalar.
Sen bir çekil versene şuradan şunu snap atacağım.
Ya bulmam lazım ama. Abi.
Ha ama şu an onu atamıyorum.
Aynen. Gel. Parmak ucuna tak.
Ne kadar geniş lan.
Evet.
Oo.
<laughs> İpek olduğu için sıkıntı yok. Yırtma falan yapmaz. Bazılarınızın hamamda küçük yırtıklar olabilir. O tamamen gelen arkadaşların bazen takılarını, küpelerini çıkartmamasından kaynaklı.
Hayvan hakları.
Sim o yüzden küpeni çıkart. Sen de küpeni çıkart, evet. Ee, şimdi bu hamak, hamakların efendim çıkart hepsini.
Şunları çıkartmam mı? Bunları çıkartayım mı?
Şey yukarıdakini de çıkart. <laughs> Hamak dört yüz elli kiloya kadar taşıyor.
Tamam. Yani buraya geldik. Bize laf ediyor.
Çok şükür dört yüz elli kilo değiliz.
Yani yavru bir fili taşıma kapasitesine sahip. dört yüz elli kiloda olduğunuzu düşünmüyorum.
Ben yüz kiloyum belki, sen niye beni zorbaladın?
Ama dört yüz elli.
yüz kilo dört yüz elliden azsın yani.
Ece'nin buradan itibaren beni çekmeyebilirsin.
Aa!
Ee,
Ne abi yardım ediyor.
Buraya geldik bize işte.
Yanım çok kıymetli. Ay bunlar senin küpelerin olacak.
Bazı arkadaşların küpelerini çıkartması falan diyor yani.
kıymetli... Aa evet.
Evet.
Kıymetli eşyalarınızı şuraya bırakabilirsiniz.
Oh.
Yok, kıymetli değil vallahi.
Gözünüzün önünde.
Bijuteriden aldım. Hadi başlayalım o zaman.
Tek spor olduğu için olay kesildi.
Evet. Simirna'dan bir deneyim.
Arkadaşlar, liyakatsizlik <laughs> en nefret ettiğim şeydir.
Neyliksiz?
Liyakatizlik.
Konuş artık ya.
Ciddiyetsizsiniz yani. Şimdi sağ yine. Okey.
Let's go.
Okay, let's go. Şimdi arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi bunu hep beraber üç tur arda arda yapıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Tamam.
Bayağı havalı bu.
bir, iki, üç. Beraber saymamın sebebi kalkarken birbirinize çarpmamanız. Sim ritmi bozuyorsun. Bir daha yap. Şimdi geldik.
Ya iki tur yaptık.
üç tur demiştim. üç tur oldu.
İki tur yaptık.
Ben eğitimini burada kuralları ben belirlerim.
Sayıyoruz.
Doğru ver sırtını. Geriye doğru ver. Ellerini yukarı doğru kaydırarak. Kaydır, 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 kaydır.
Nereye?
Şimdi bacaklarını iki yana doğru açıyorsun.
Böyle.
Evet, buradayım ben. İki yana doğru açıp kaldır.
Tamam.
Ve hamağa tak bacağını.
Tamam.
Tak.
Tamam.
Tamam, ellerini bırakabilirsin. Bana da.
Bravo Ecrin.
Ecrin ama
Elini avuç, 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 avucunun dışı yere değecek. Şu şekilde aynı ama yan tarafta olacak.
Böyle. Ha.
Rahat mısın? Yürü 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 yürü.
Ama bastırıyorum hafif.
Tamam, sıkıntı yok bunda. Yürü yürü yürü. Yürüyebildiğin kadar. Tamam. Şimdi ellerini dirseklerini, yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dirseklerini birazcık bastırarak kalk, kapıya bak.
Biz olduk he.
Namaste arkadaşlar. Bundan sonra <laughs> Bundan sonra Bundan sonra böyle bileyim. Artık evrensel huzura ulaştım. Artık böyle biriyim.
Aynen kanka.
Pazartesi Ecrin'i göreceğiz mesela.
Pazartesi günü Ecrin Zebellah gibi okula giderken.
Artık <laughs> zeballah gibi okula giderken öyle misin?
Ya canım.
Artık gerçekten hayatın çok daha farklı anlamları olduğunu düşünüyorum.
Aynen pazartesi günü yedi yedide kalkan alarma seve seve kalkarken.
Hayır, artık hayatın çok farklı anlamları var benim için. Cansu hocam sağ olsun.
Bir saatlik yogayla mı fark ettin inşallah?
<laughs> Aynen.
Hani bir saatlik yogayla.
Evet, evet. Cansu hocam bana bir saatte fark ettirdi. Benim bütün hayatım boyunca fark edemediğim.
Aynen. Bu arada Ecrin yoga için yaratılmış. E, e, yogaya özel bir yeteneği olduğunu düşünüyorum.
O zaten o Ben baba güvenemiyorum. Benim güven problemlerim var ama nasıl güveneceğim?
Rica ederim. Küçük bir ekleme yapabilir miyim?
Tabii, lütfen buyurun.
Haydi Allah.
Ee, videoyu çekmemiz için ve ders verebilmem için
Allah baba lütfen.
Evet.
bize izin veren Maya Stüdyo'ya çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Evet. Bir daha var.
Hocam.
Reklamlardır Maya Stüdyo.
Yanımda bir gözetmen olmadan, hoca olmadan, eğitmen sertifikamı aldıktan sonra verdiğim ilk derste yanımda oldukları için arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. <laughs>
Aa.
Ben lotuslu yiyeceğim.
Sosyal medyada yine karşımıza çıkan bir yer vardı. Bütün videolarda zaten sürekli sosyal medyada karşıma çıkan yerlere gidiyorum.
Oreo'lu mu?
<laughs> Yine böyle bir yere geldim.
Ben lotuslu yerim yersem. Ben de lotuslu.
Burada Prag tatlıları yapıyorlar. Prag tatlısı geldi. Ben Oreo'lu söyledim. Fıstıklı, çilekli ve lotuslu seçenekleri de var. Kızlar da fıstıklı ve lotuslusunu söyledi. E, Cansu da benimle birlikte Oreo'lusunu söyledi.
Demin dondurmayı üfledim.
Tadıp bakacağız. Şimdi
Demin
Sütten ağzı
dondurmamız.
dondurmayı üfledim abi.
yanan yoğurdu üfleyerek yermiş. Tadına bakabilir miyim önce bunun?
Bak.
Bence bunu fazla söyledin bu arada. Bunu bitiremeyeceksin.
Hmm, bitireceğim. Dondurması çok güzel bu arada. İçinde çilek var. Dışı da hamur, çıtır Oreo var. Yani ekstra böyle aşırı kültürel bir şey değil ama lezzetli bir birleşim. Markete geldik. Abur cubur, ab, abur cubur, abur cubur alıyoruz.
Bir saniye. Biriniz çantasını aşağı koyabilir miyim?
Şey biz her seferinde her hafta sonu kavimler göçü gerçekleştiriyoruz bir etkinlik olduğunda. Ee, yeni izleyenler varsa diğer videolarda bahsetmiştim ama yatılıyım.
Yani şu an abur cubur almaya yer yok.
Tamam yeter kanka, ne alacağız sanki ya?
Çantalarımız var. Yeter yeter, bir şey olmaz.
Metroyu mu boşaltacaksın ya?
İki tane cips, iki tane cips.
Tam ben tiramisu yapacağımızı zannediyordum. Yani şey, unuttum şeyi.
Tiramisu yapacağız mı?
Cips alacağımızı.
Hayır yapmayacağız, sadece cips
Aa, ba ba
Arkadaşlar
aldık.
bankamatik var.
planda bankamatik var.
Allah abi.
Abi bir şey diyeceğim bu arada.
Geldi. Yol, yol boyu, yol boyu dua ettik. Yani para çekmemiz gerekiyor. Bankamatik, bankamatik, bankamatik var şu an. Şimdi şöyle balık kokuyor. Biz tatlı yapmayı çok seviyoruz birlikte olduğumuzda.
Koku almıyorum neyse. otuz bin liraya barbekü makinesi almak ister misin?
Teşekkürler. Biz birlikteyken tatlı yapmayı çok seviyoruz. Bu yüzden tatlı yapacaktık. Tiramisu yapacaktık. Ama çok tatlı yedik. Yani çok tatlı yedik. O yüzden vazgeçtik. Şimdi abur cubur alacağız. Namaste falandı yani. Yoga <laughs> falan yapmıştık. Şimdi de cips seçeceğiz birlikte sizinle. Olsun, cips ne aldık olsun.
Burada bir tane herkesin klasik sevdiği patos var.
Herkesin klasik sevdiği değil bu arada. Sim tanıştırdı beni.
Üçümüz de seviyoruz yani. Hepsi, hepsine de ben öğrettim bu cipsi.
Öf, tamam, her videoda kendini övüyorsun ya. <laughs>
Mazoşistim belki.
Bunu, bunu Ecin aç kalmasın diye aldım.
Ecrin bunu aç kalmasın diye aldık. Çünkü Ecrin
Ya öyle demeyin. Dedim ki zaten akşam yemekte patates var yani.
Ecrin, Ecrin baharatlı cipsleri seviyor aslında.
Benim adım Ecin mi peki? <laughs> Yeter abi, bana sürekli Ecin diyor.
Ama dedi ki ama e, yine böyle bir mızıkçılık yaptı işte.
Of tamam çeneni ya. <laughs>
Bir tane sim istediği için bunu aldım.
Bunu da ben istedim.
Bu güzel bir barbekülü.
<laughs> Baya güzel. Hani Pringles'ın yerini dolduruyor mu?
Ya e, evet, Pringles'ı asla yani.
Hayır.
Pringles'ı geri getirebilir miyiz?
Pringles'ın yerini asla doldurmuyor. Pringles'ı gerçekten gözlerim arıyor.
Yetkililer.
Ama onun yokluğunda ne yiyeceğim yani? Bunu yerim mesela ben. Gayet okey.
Arkadaşlar şimdi bir fasulye aşkı var yani. Fasulyeyi çok sever. Bayılır. Mesela fasulyesiz gün geçirmez.
Böyle bir şey, böyle bir şey yok.
Odada konserve konserve fasulye var. Buradan toptan alıyor. Şunları alıp alıp yiyor. Aa!
Jel mi bu?
Aa!
Jel mi bu?
Aa!
Abi sen
तरफ परी भाभी के इस थप्पड़ की वजह से जान पर बनाई। जी हाँ।
nasıl bir drama queen'sin?
Aa!
Sadece cips yani.
Aa! Alışverişi yaptım. Bir şey söyleyeceğim. Şu an ne gibi hissettim biliyor musunuz? Ev arkadaşıyız, market alışverişimizi yapmışız ve gidiyoruz.
Evet. Bir ben de öyle hissettim. Ama bu hiçbir evrende
Manifestledik mi diyeceğiz de aynen bu hiçbir evrende olmayacak. Hepimiz başka yerlerde, hatta başka ülkelerde okuyacağız ama bilemezsiniz, her şey kader.
Evet.
Yıldız geliyor. Altı yaşında çocuk güzeli.
Dur. Dur.
Cansu geliyor.
Dur.
Nazarlardan saklasın.
Nereden saklasın? Tomurcuk, tomurcuk Cansu geliyor.
Tomurcuk Cansu. Şimdi aldığımız cipsler için bir sos hazırladı Cansu bize. Yoğurt var, e, çok az mayonez var.
Az daha koyalım.
Mayonez sevmiyorum. Linç edin, en azından etkileşimden daha fazla kişinin önüne çıkar. <laughs> e, yoğurt var, mayonez var, pul biber var, e, tatlı toz biber var, tuz var, hardal var.
Tuz var. Hardal var, acı sos var. Acı sos var biraz.
Acı sosu bu koydurmadı.
Hayır koydum.
Ha koyduk. Acı sos var.
Bir şey söyleyeyim.
Bu kadar.
Kameramı silseydik keşke bu arada.
Ve çok lezzetli. Çok geç. Bye. Günaydın. Kahvaltı yapmaya geldik.
Kameraya bakıyorum.
Bir şey olmaz. Bol söyledim çünkü bol gerçekten seviyorum. Bence güzel bir kültür olduğunu da düşünüyorum. Şimdi kahvaltımızı yaptıktan sonra yurda döneceğiz sizinle birlikte. Bu kadar yani, anlatacak bir şeyim yok. Kahvaltımı yapacağım. Geldik. Sıradaki videoda yine büyük ihtimalle bir hafta sonu bir şey yapıyor olacağız. Ya da evet, onun haricinde hayatımız çok boş yani, özür dilerim.
Çünkü onun harici hayatımız o kadar boş ki.
Ya da sıkılacaksınız ama birlikte sınav haftası vlog yapacağız ve
Öyle bir şey yapma sakın.
o zaman sim yapma dediyse yapıyorum.
YouTuber Ecrin Erdal. Fan buluşması.
Görüşürüz. Ee.